Kadınlar her şeyi yeni baştan yaratıp yeni baştan ilerletebilirler. Her kadın bu serüvene dahil olmalı. Her kadın kendi ayaklarının üzerinde durabilmeli. Kimseye muhtaç olmadan ayakta dimdik durabilmeli. Ben yaptım, siz de yapabilirsiniz.
Şirket olarak biz kadınların hem iş gücünde hem tüm hayatta erkeklerle eşit pozisyonda yer almaları gerektiğine %100 inanıyoruz. Coca-Cola'nın da İşte Fırsat Eşitliği projesinde var olmaktan, buna destek olmaktan, bu konuda önderlik yapmaktan da gurur duyuyoruz. Kadının dokunduğu her iş kesinlikle ve kesinlikle ışıldıyor. Bunu da çok net görüyoruz aslında. Kadınlara verdiğimiz görevleri biz arkamıza dönüp bakmadan çok güzel sonuçlar alabiliyoruz. Bu da gerçekten çok keyifli. Biz fırsat eşitliğine inanan bir şirket olarak kadınlarla beraber çalışmaya, işimizi geliştirmeye her zaman devam edeceğiz.
İşi babamdan devraldım ikinci kuşak olarak. İnşallah üçüncü kuşak olarak kızıma devretmeyi düşünüyorum. Türkiye nüfusunun %50'sinin kadın olmasına rağmen iş hayatında bu oranları göremiyoruz. Bana göre günümüzde kadının yeri veya erkeğin yeri diye bir ayrım yapılmamalı. Kadının yerini konuşmaktansa iş hayatında kadın çalışan sayısını nasıl arttırabiliriz onu konuşmalıyız. Böylelikle gelecek nesillere daha güçlü, daha fazla kendine güvenen kız çocukları yetiştirebiliriz. Yeniden Antalya ekibinin başlattığı İşte Fırsat Eşitliği projesine biz de dahil olduk. Biz de Çelikkol ailesi olarak İşte Fırsat Eşitliği projesini destekliyoruz. Böyle projelere dahil olmak ve ülkemizde bu vesileyle kadınlarımıza daha fazla kendi ayakları üzerinde durabilmelerini sağlamak bizleri de çok mutlu etmektedir. Kadın varsa umut vardır, başarı vardır, hayat vardır.
Bir şirket olarak kadınların ekonomik özgürlüklerini kazanmaları fikri, kendilerine olan güvenlerinin artması, onların iş hayatında daha aktif rol oynamalarını sağlayacağına inanıyoruz. Şimşek ailesi iş başvurularını kadın erkek ayrımı yapmadan yetkinliklerine göre değerlendirmektedir. İşte Fırsat Eşitliği kampanyasında Yeniden Antalya ekibinin yanındayız. Kendilerini destekliyoruz. Her şeyin üstesinden gelebilecek güce sahip olan kadınlar sahada da kolaylıkla çalışabilirler.
Tüm dünyada olduğu gibi ne yazık ki ülkemizde de bu cinsiyet rollerinin dayatmasından dolayı toplumun birçok alanında olduğu gibi iş hayatında da kadınlar biraz ikinci plana atılmış durumda. Kadın çalışanlarımız da kesinlikle kadın olduğu için pozitif ayrımcılık ve tabi tutularak işe alınmadı. Cinsiyet gözetmeksizin işe en uygun kişiyi seçmeye çalıştık. Tabii ben burada ilk kadın preselerimizi biraz farklı tutuyorum, özel tutuyorum. Çünkü onun başarısı müşterilerimizdeki ön yargıyı kırdı. Arkasından gelen kadın çalışanlarımızın önünü açtı.
Hepimize cesaret verdi. Kaliteli iletişim için empati yeteneği çok önemli. Kadınlar bu konuda inanılmaz yetenekli. Dünyamızda, ülkemizde toplumsal cinsiyet dayatmasının olmadığı, bütün bireylerin fırsat eşitliği sağlandığı bir sabaha uyanmayı ümit ediyorum. Son olarak Atatürk'ün şu sözünü hatırlatmak isterim. Çünkü toplumdaki kadının rolünü bize çok iyi bir şekilde anlatıyor. Mümkün müdür ki toplumun bir yarısı ayaklarından topraklara bağlansın ama diğer yarısı göklere uçabilsin.